Minişler Among Us. Bu arada aynı olduğu için şurayı kapattım arkadaşlar. Gözünüze çarpıyorsa ne olduğunu merak ediyorsanız söyleyeyim. Hemen videoya geçiyoruz. Hop. Merhaba. Merhaba. Benim adım Sarı. Sizinkiler ne? Ben Mavi. Tabii yüzüm gözükmüyor ama. Senin adın ne? Benim adım da Beyaz. Bu arada ben hiç siyah bir miniş göremedim. Oyunda siyah bir oyuncu da olması gerekmiyor mu? Siyah minişim olmadığı için siyah miniş koyamadım arkadaşlar. Hemen videoya devam ediyorum. Sanırım yok. Bu arada sende siyahlık da var. Sırf beyaz olman gerekmiyor mu? Sana mı soracağım ya? Sende de şu kenarında ya da gözlerin senin de mor. Allah Allah. İnsanları eleştirme. Ya ne yapabilirim merak ettim belki. Ben de bir minişim. Benim de bir canım var. Biz canlı değiliz. He, boş ver işte, boş ver. Tamam tamam. Söylemedim tamam. Tövbe estağfurullah. Neyse, isimlerini söylemenize gerek yok. Ben sarıysam bu mavi, bu kırmızı, bu turuncu işte. Boş verin. Bu miniş salak mı yoksa deli mi? Ben nereden bilebilirim? Hah. Evet, şu anda Among Us'ta olduğumuz için görev yapmamız gerekiyor. Görevlere başlayalım. Bu arada bir katil var aramızda sanırım. Konuşmamı yapabilirim sanırım. Kim sen konuş. Evet. Yoksa kafanı sıkarım. Sizde silah yok biliyorsunuz değil mi? Katil olan kişi, olacak olan kişi, lütfen dış sesi öldürür müsün? Neyse. Bir kere katili ben seçeceğim ve sanırım asla seni seçmeyeceğim. Gıcık. Her neyse. Herkesin gözünü kapatmasını istiyorum. Üzerine dokunduğum kişi katil olacak. Tamam. Herkes gözlerini kapatsın. Katil seçilmiştir. Herkes gözlerini açabilir. Katil olan kişi asla katilliğini belli etmesin. Sen katil misin? Nereden bilebilirim? Ah, neyse. Bu arada bu sadece bir oyun. Gerçekte ölmeyeceksiniz. Merak etmeyin. Oyunun içindesiniz. Ama oyundan çıktığınız anda, çıkmak istediğinizde pes dediğiniz anda sizi oyundan çıkarabilirim. Ama katil oyundan çıkarsa maalesef tur bitecek. Tamam.
Katil birisi öldüğünde ya da siz o kişinin ölüsünü gördüğünüzde masanın üzerindeki butona basmanız yeterli olacak. Tamam, Among Us'u biliyoruz. Madem ki biliyorsunuz, hemen başlayın. Sürenizi belirleyemeyeceğim ama ölen kişiler ölünce işte bitecek. Boş verin siz. Pekala, hemen başlayalım. Ben sanırım kontrol odasına gideceğim aynen. Buradaki görevi yapacağım. Sığmıyorum ama neyse. Ben de internet yok. İnternet değil. Kablo bağlama görevini yapacağım. Ben bu oyunda göktaşı vurma diye bir oyun hatırlıyordum. Onu yapacağım ben. Evet. Buradaydı sanırım. Aynen. Evet, buradaymış. Çok da yüksekteymiş ama neyse. Allah'tan hamsterım. Ben de şuradaki görevi yapacağım. Ben görev yapıyormuş gibi yapacağım. <laughs> Ben de şu görevi yapacağım. Pembe, biz birlikte görev yapalım mı? Tabii ki olur. Hadi birlikte yapalım. Sence hangi görev yapalım? Ay, acaba o mu katil? Benimle gelmek istiyor. O katil olabilir. En iyisi gelmeyeyim ya. Sence hangi şey yapalım? Açıkçası ben seninle görev yapmak istemiyorum artık. Aa, neden? Senin katil olabileceğini düşünüyorum. Biliyorsun bu oyunda katilin kim olduğu belli olmuyor. Tek başıma görev yapacağım. O da şurada görev olacak. Sen bilirsin. Ben de o zaman kimsenin gitmediği küçük odadaki görev yapacağım. O da şurada. <laughs> Mor tek başına. Ben gideyim. Diu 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 diu. Diu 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 diu. Aa, merhaba Beyaz. Merhaba. Aa, ne oldu? Buradaki görevi yapmaya mı geldin? Evet. Yalnız ben bu görevi bitirmek üzereyim. İstersen başka bir görev yap. Benim görevim aslında bu değildi. Ne? Bu. <laughs> Şimdi buradan hızlıca uzaklaşmalıyım. Bu odadaki en uzak yere gitmeliyim. Çünkü beni eğer burada görürlerse benim öldürdüğümü düşünebilirler. Sana bir daha kanarsan benim adım mor değil. Merhaba mavi. Merhaba beyaz, bir şey mi oldu? Yo, olmadı. Ne için gelmiştin? Bir şey söylemek için. Buyur, dinliyorum. Aslında bir şey söylemeyecektim. Peki. <laughs> Sen katilsin. Bilmeliydim. Gel buraya. <laughs> Dıt dıt. Arkalardan geliyormuş gibi yapayım. Ay. Ay ne oldu? Ah, ben de gideyim. Farkında mısınız? Mor gelmedi. Aynen. Çocuklar, size bir şey söylemeliyim. Ne? Beyaz katil. Ne? Ben katil değilim. Ben şu ilerideki odalardan birindeydim. Ve internet bağlama görevini yapıyordum. Aslında ben de birazcık beyazdan şüpheleniyorum. Onu hiç görev yaparken görmedim. Ben de. Tamam, size şöyle bir olayı anlatayım. Ben ilk başta şu ilerideki görevi yapmış, şuradaki neydi, tuşlu bir görev vardı ya, ona doğru gidiyordum. Evet. Daha sonra bir baktım mor öldürülmüş. Aslında ben biraz beyazdan şüpheleniyorum. Neden? Çok ballandıra ballandıra söyledin. Aslında belki de sen yaptın. Hayır, ben yapmadım. Ben de suçlu mavi. Çünkü mavi daha şey gözüküyor. Yani ben mavi diyorum yani. Ben de mavi diyorum. Ay işte ben turuncu diyorum. Neden? Çünkü turuncu herkesi suçluyor. Ben de turuncu diyorum. Tamam, ben de turuncu diyorum. Madem herkes oraya veriyor. Zaten başkasının başkasına vermesinde bir anlam yok. Ben maviye veriyorum. Ben de tabii ki beyaza. Görüşürüz turuncu katil. Hadi görüşürüz. Ben değildim ama neyse. Vallahi katil ben değilim. Beni kovdunuz, boşuna kovuyorsunuz. Ölürsünüz görürsünüz vallahi. Bana ne yani, ben uzayda yaşarım.
Katil olduğun için böyle diyorsun değil mi? Biz seni gönderiyoruz diye böyle diyorsun. Alakası bile yok. Pekala, gemiden atlıyorum. Yup. Oh be, katilden kurtulduk. Ben görevlerime geri dönüyorum. Ben de. Ben görevimi yaptım. Öbür göreve gideceğim. Ben de sıradaki görev olarak şurada görev vardı, onu yapacağım. Pembe kendini koru, tamam mı? Çünkü katil orada. <sighs> Katil gitti, korkma. Hayır, gitmedi. Gitmedi. İlk önce sen öleceksin bu turda. Hayalinde görürsün. Senin katil olduğunu bildiğim için senden hep uzak yerlerde yapacağım görevlerimi. Sen göreceksin. Dun dun dun, oh yeah. Oh yeah. <laughs> Hemen gideyim. Şu tarafa. Burada görev. Bye bye. Aynı şöylesin bak. Bi bi bye bye. <laughs> Bir dakika. Ölmüş. Demek katil turuncu değilmiş. Acaba turuncu bizi kandırarak kuklasını falan